Fuarımız beklenilen çerçevede geçti. Genelde Orta Doğu'dan müşterilerimiz İstanbul Fuarı'na teşrif ediyorlar. Bu doğrultuda büyük müşterilerimiz olsun, yeni tanıştığımız müşteriler olsun. Geldiler, ürünlerimizi gösterdik, satış ekibimizle beraber sergiledik. Olumlu geçtiğini söyleyebilirim. 2023'te biz genelde şöyle bakıyoruz. 2022'nin üstüne koyabildiğimiz bir yıl olduğunu görüyoruz. 2022 bizim için olumlu bir yıldı. 2023'te de olabildiğince onu yakalamaya çalıştık. Tabii ki sektörde bazı problemler oldu. Bunların aşılanları oldu. Aşılmasını beklediğimiz konular var. Bunlar aşıldığı zaman 2024'ün daha da olumlu geçeceğini düşünüyoruz. Biz MİORO olarak en büyük gücümüzün pazar çeşitliliğimiz olduğunu düşünüyoruz. Farklı pazarlarda aktif müşterilerimiz var. Dolayısıyla bazı yıllar bazı pazarlar düşebiliyor, bazıları artabiliyor. Biz 2024'te de yine yükselişimizi devam ettireceğimizi düşünüyoruz. Satışlarımızı arttırmaya hedefliyoruz, üretimimizi arttırmaya hedefliyoruz. Bu pazar çeşitliliğinin bize büyük bir avantaj getireceğini düşünüyoruz.